Orhan Pamuk ve Postmodernizm. Orhan Pamuk'un Beyaz Kale, Sessiz Ev, Kara Kitap ve Yeni Hayat gibi eserleri postmodernizme örnek olarak gösterilebilir. 17. yüzyılda esir edilen, astronomi, matematik ve tıptan anlayan Venedikli bir adamın başından geçenleri anlatmaktadır. Orhan Pamuk'un postmodern kitaplarından biridir. Kitapta anlatıcı okuyucuya çeşitli oyunlar oynamaktadır ve bu sayede okuyucuyu daha derin düşünmeye teşvik eder. Kitabın sonunda asıl metni Osmanlı Hoca'nın mı yoksa Venediklinin mi yazdığı bilinmemektedir. Her okuyucu kendine göre çıkarımlar yapabilir. Her şey bir karmaşa içerisinde okuyucuya sunulmuş ve gerekli ipuçlarına yer verilmemiştir. Hoca kitabın sonunda Venedikli'nin üslubunu kullanmaktadır ve bu okuyucunun derin düşünmesini sağlayarak onu bu oyunun içine çeker. Orhan Pamuk'un diğer kitabı ise Kara Kitap'tır. Romanın kahramanı olan Galip, İstanbul'da oturan bir avukattır. Bir gün eşinin küçük bir not yazarak onu terk ettiğini öğrenir. Kenti dolaşıp nerede olabileceğine dair kanıtlar aramaya başlar. En sonunda değişik bir yolla eşini aramaya karar verir. Kara Kitap yayımlandıktan sonra büyük bir tartışma ortamı oluştu. Kitap kimi olumlu, kimi olumsuz bir sürü eleştiri aldı. Orhan Pamuk da postmodern bir anlatı görünümünde olan Kara Kitap, Hüsnü Aşk'ı örnek almıştır. Ayrıca esere de birebir gönderme yapıp atıfta bulunmaktadır. Ayrıca kitapta Mevlana'nın Şems-i Tebrizi'yi Şam sokaklarında araması ile Galip'in kendisini terk eden karısı Rüya'yı İstanbul karmaşasında araması ile bir paralellik göstermektedir. Bu yolla sanatçı Doğu mirasının güzellik ve zenginliğini ortaya koymuştur. Üçüncü kitabımız ise Sessiz Ev. Romanda üç kardeş babaannelerini ziyaret etmek üzere İstanbul yakınlarındaki Cennethisar kasabasına giderler. Roman, kardeşlerin orada geçirdikleri bir haftayı anlatır. Tıpkı diğer romanlarda da olduğu gibi bu da postmodernizme örnektir. Kitabın 5 farklı karakterden anlatılıyor olması kitabın postmodernizm anlayışına örnektir. Bu karakterler Recep, Faruk, Fatma, Hasan ve Metin'dir. Ayrıca kitapta Orhan ve Şevket isminde de iki karakter vardır. Bu karakterler Orhan Pamuk ve Şevket Pamuk'tur. Kısa birkaç cümleyle romanda yer alırlar. Bugün inceleyeceğimiz dördüncü kitap olan Yeni Hayat, 1994 yılında yayımlanmıştır. Anlatıcı, Canan diye bir kızın elinde bir kitap görür. Kitabı alır ve okur. Anlatıcı kitaba hayran kalır ve aynı zamanda Canan'a aşık olur ve tanışırlar. Canan'ın elindeki bu kitap okuyan herkesi büyük bir etki içinde bırakır ve anlatıcıyı olayın içine çeker.
Yeni Hayat romanında kitap, melek, canan, ölüm, yolculuk, yeni hayat, ışık, aşk, demiryolu, saat gibi çok fazla gösterileni olan sözcüklerin seçilmesi postmodern romanların çoğulculuk ilkesine uygundur. Ayrıca romanın baş kişisinin çoklu bir kişiliğinin olması da bir tesadüf olmasa gerek. Romanın baş kahramanlarından Nahit sırasıyla Mehmet ve Osman olmaktadır. Üç karakter kimlik olarak ayrı ayrı Nahit'te buluşmaktadır.
Dün yine yapayalnız dolaştım yollarda, yağmurlarda ıslanan bomboş sokaklarda.